Bulaşıcı hastalıklara karşı aşılanma, koruyucu sağlık uygulamalarının en ucuz, en kolay ve en etkinidir. Ölüm tehlikesi veya ciddi sağlık sorunları oluşturabilecek hastalıklara yakalanma riskini azaltır.
Hamilelik boyunca devam eden sağlık kontrolleri, öneriler, uyarılar. Doğumdan hemen sonra başlayan dönemde ise bebeklerin çeşitli risklerden ve hastalıklardan korunması için yapılması gereken pek çok aşı vardır. Bebeklere yapılması zorunlu aşıların önemini uzmanımızdan öğreniyoruz.
Aktif bağışıklık, hastalık geçirilmesi ya da aşılarla sağlanır. Bu tür kazanılan bağışıklık genellikle uzun sürelidir. Pasif bağışıklık ise diğer insanlar ya da hayvanlardan savunma maddeleri alınması yoluyla sağlanır. Bulaşıcı hastalıklara karşı aşılanma, koruyucu sağlık uygulamalarının en ucuzu, kolayı ve en etkin olanıdır. Aşılar, hastalığa neden olan mikrobun tamamı veya hastalık yapan parçalarını içerir. Bağışıklık sistemini uyarır. Böylece mikrobun tanınmasını ve vücuda girdiğinde henüz hastalık yapmasına izin vermeden yok edilmesini sağlar. Bazı aşılar tek doz verildiğinde ömür boyu koruyuculuk sağlarken bazılarının ise tekrarı gerekir. Bu tür aşılar uygun yaşlarda ve belli aralıklarla tekrar yapılır. Boğmaca, çocuk felci, difteri, hepatit A, hepatit B, kabakulak, kızamık, kızamıkçık, menenjit, su çiçeği, verem ve tetanos hastalıklarıyla bunlara bağlı ölüm ve sakatlıkları engelleyebilmek için ebeveynlerin çocuklarını aşılatmaları gerekir. Ülkemizde en üst seviyede koruma sağlamak üzere ulusal aşı takvimi geliştirilmiştir. Anne babaların bebek ve çocuk izlem programlarına uymalarıyla bu takvimi uygulamaları da kolaylaşır.